Geri geleceğiz. Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından uygulamaya konulan öğretmen akademileri kapsamında Kütahya Öğretmen Akademisi olarak Tavşanlı'da açtığımız atölyelerimizden ahşap işleme atölyemizin bugün sonuna geldik. Öğretmenlerimizin yoğun ilgisi kapsamında iki grup halinde çalışma sağladık. Öğretmenlerimizden aldığımız dönütlere göre verimli bir çalışma olduğunu gözlemledik. Bundan sonraki yıllarda da bu tür atölyelerle öğretmenlerimize imkanlar sunmaya çalışacağız Tavşanlı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak.
İsim Ömer Şavlı. Kültür Bakanlığı İdare Sanatçısıyım. Ahşap modelcisi olarak. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de bizi bu işe uygun görmesiyle başlamış olduğumuz Öğretmenler Akademisi programında deri işleriyle beraber ahşap konusunda işleme kararı aldık. Ve bu ahşap konusunda ise Tavşanlı evlerini, eski evlerini modelleme konusuna dikkate aldık. Örneğin bir modelimiz var burada. İkinci modelimiz de daha güzel oldu. Tahminimden daha güzel iş çıkardı öğretmen arkadaşlar. İki sınıf oluşturduk. 13-13 olmak üzere 26 öğretmen arkadaşla bu işe başladık. Ve de çok güzel bir randıman aldığımızı düşünüyorum. Arkadaşların hevesleri inşallah devam ederiz biz bu şekilde. Müdürümüzün de bize söz vermesiyle bu konu arkası gelecek herhalde.
Öğretmen akademileri kapsamında ilk başta böyle bir fikir geldiğinde bize Selin Hocam ve Merve Hocam'dan bunları değerlendirmeye aldık. Hocamlar sağ olsunlar çok gayret gösterdiler. Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. Teşekkür ederiz hocam.
Bu yola çıkarken biz gerçekten bu kadar yol alabileceğimizi düşünmüyorduk. Gerçekten çok kıymetli işler çıktı. Gerekse deride, gerekse ahşapta. Öncelikle bize inandığı ve bu yolda hep arkamızda olduğu için Sayın Müdürüme çok teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında da sizler bize inandığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hediyenizi de aldım, kabul ettim. Merve Hocam'ınkini de alacağım. Bugün o imza günü olduğu için burada olamadı. İyi ki varsınız, iyi ki bizimle oldunuz. Size çok teşekkür ediyorum tekrar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Beraber olmak. Bu tür projeler zaten hepimizi bir araya getiren projeler. Ben çok mutlu oluyorum böyle projelerde bir araya gelmekten. İnşallah ileride daha güzel, daha eğlenceli, daha aktivite dolu projeler birlikte oluruz inşallah yine.
Rabbim, Rabbim.
<laughs>
Hem tavşanımızın böyle güzel evlerini tanıtmakta da bize yardımcı oldunuz. İnşallah memleketimiz için güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Hocam.
İnşallah başka kurslarda da burada görmek isteriz hocam. Seve seve de ev sahipliği oluruz. Size de ilginiz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür.